Bugün bebekler için tel şehriye çorbası yapacağız. Önce küçük bir tencere gerekiyor. Tel şehriye, havuç ve küçük bir patates rendesi. Havucu da rendeliyoruz. Birazcık limon ve zeytinyağı gerekiyor. Şimdi tenceremize az biraz zeytinyağımızı ekledik. Üzerine havuç ve patatesimizi de ekliyoruz. Çok kavurmayacağız. Sadece biraz sotelenmesi yeterli. Havuç ve patates ısındıktan sonra üzerine birazcık, yani bir su bardağı kadar su ilave ettik. Şimdi şehriyemizi ekleyeceğiz. Şehriyemizi de bir, bir küçük tabak olarak ekledik. Çok az miktarda yapıyoruz çünkü taze olarak tüketmesi bebeklerin daha iyi olacak. Bu şekilde şehriyelerin biraz pişip kabarmasını bekleyeceğiz. Şehriyelerimiz yumuşamaya başladı. Şimdi üzerine daha önceki videolarda da anlatmıştım. Bu şekilde tavuk, pardon et bulyonlar yapmıştık. Bunlardan iki parça atacağız içine. Çorbamız pişti. Şimdi üzerine limon suyunu ekliyoruz. Birazcık limonun suyunu ekliyoruz. Bu şekilde ekşiliği pişerken çok fazla olmadığı için bebekler için de rahatsız edici bir tat vermiyor. Çorbamız hazır. Kasemize aldık. Yoğurtla beraber verebilirsiniz. Yoğurdun yapımında daha önceki videolarımda anlatmıştım. Afiyet olsun. Bu çorba yedi aylık bebekler için uygundur.